Ankara'da bir evden içinde 2 milyon lira değerinde ziynet eşyasıyla nakit döviz ve Türk lirası bulunan kasayı çalan 5 şüpheliden ikisi yakalandı.
Hırsızlık olayında çalınan kasa tespit edilmiş.
Keçiören ilçesindeki bir eve geçen sene 31 Aralık günü giren hırsızlar buradaki çelik kasayı ev sahibine ait bir valize koyarak kaçtı. Yürütülen soruşturma kapsamında Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince 90 ayrı güvenlik kamerasının yaklaşık 402 saatlik görüntüleri incelendi ve şüpheli şahısların hırsızlık olayından sonra lüks bir araçla olay yerinden uzaklaştıkları ve kimlikleri tespit edildi. Polis şahısların 2 Şubat günü hırsızlıkta kullandıkları araçla Ankara'ya hırsızlık yapmak için yeniden geldiklerini saptadı. Şüphelilerden ikisi uzun bir kovalamacanın ardından çıkmaz bir sokakta yakalandı. Zanlılardan birinin itiraf ettiği bağ evinin bahçesinde kasa gömülü halde ele geçirildi. Adli makamlara sevk edilen iki zanlı tutuklandı.